Merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Bu yayınımızda birkaç konudan, daha doğrusu bir konudan bahsedeceğiz. O da şu ki yirmi sekiz Şubat davasından dolayı içeride bulunan bazı büyük generallerin, paşaların diyelim, affedilmesi. Buradan yola çıkarak o dönemler, yani yirmi sekiz Şubat döneminde bahsedilen yirmi sekiz Şubat bin yıl sürecek söylemi acaba devam mı edecek? Öncelikle yirmi sekiz Şubat'ın memleketin hayrına bir olay olduğunu kabul eden pek çok kişinin olduğunu söylememiz gerekiyor. Hatta yirmi sekiz Şubat'ın gerekli olduğunu belki de şu anda, şu anda değil de uzun süredir içinde bulunduğumuz koşulları, yirmi sekiz Şubat'ın karşı olduğu kişi, grup, cemaat, şeyh, yapılanma, her neyse artık nasıl adlandırırsanız adlandırın. Bu gibi grupların, kişilerin, yapıların memleketi ne hale getirdiklerini gördükten sonra yirmi sekiz Şubat acaba doğru muydu? Acaba yapılması gerekiyor muydu gerçekten diye insan sormadan edemiyor. Daha bugün veya dündü galiba bir haber okudum. Bu şeyhlerden bir tanesi araba alın, hatta araba da lüks araba alın ve bu arabayı bizim medresemize, yani artık medrese, medresemize hibe edin şeklinde bazı beyanlarda dahi bulunabiliyorlar. Hatta yine geçenlerde mutlaka takip edenleriniz olmuştur. Bu şeyh denen kişilerden bir tanesi de son model böyle elektrikli arabaların, elektrikli arabalardan bir tanesi diyelim, marka vermeyelim şimdi burada. Onunla medrese mi artık, şube mi, yurt mu, her neyse bir yerleri ziyarete gidiyor. Önünde tabii bir sürü insanlar eğiliyorlar, kalkıyorlar böyle dokunmak için veya işte saçma saçma bazı hareketlerde falan bulunuyorlar. Böyle bir yapılanma var. Medrese diye bir yapılanma var. Medrese diye bir şey olamaz. Bayanlar baylar. Yani Tevhid-i tedrisat, eğitimin birliği yasası doğrultusunda Cumhuriyet ilke ve devrimleri ve felsefesi, kurucu felsefe doğrultusunda böyle medrese gibi yapılanmalar, hatta buna bir de eğitim kurumu diyorlar. Böyle bir şey olamaz.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin eğitim politikası bellidir. Bu eğitim politikası çerçevesinde gerekli eylemlerde bulunur ve insanlarını vatana millete hayırlı, aydınlık, çağdaş fikirli ve uygar dünyanın bir parçası olmak üzere yetiştirir. Türkiye Cumhuriyeti'nin hedefi, amacı eğitim konusunda budur. Bunu yaparken de aklı ve mantığı kullanır, bilimi esas alır. Herhangi bir Ulu Önderimizin o çok güzel deyişiyle gökten indiği sanılan kitapları rehber edinmez, aklı, bilimi rehber edinir ve bu rehberlik doğrultusunda da gerekli müfredatı hazırlar. Aydınlık fikirli, çağdaş bakış açısına sahip, adalete, hakka, hukuka, insan haklarına, demokrasiye, en başta Türkiye Cumhuriyeti'ne ve Türk milletine yararlı ve onu korumak ve yüceltmek için çalışacak insanlar yetiştirmeye çalışır. Fakat gördük, görüyoruz ki, uzun bir süredir görüyoruz ki memlekette dinci ve kinci, dindar ve kindar nesil ortaya çıkarılmak isteniyor. Ve bunun olmamasından kaynaklı olarak pek çok insan feryat figan ediyor. Bunun olmaması gerekir zaten. Yani normali budur. iki bin yirmi dört Türkiye'sinde, iki bin yirmi dört dünyasında karanlık beyinlerin yeri yoktur. Karanlık beyinlerin uygarlık savaşında kazanmasının mümkünü yoktur. Böyle bir durum söz konusu değildir. Karanlık beyinler ancak Afganistan'da ne görüyorsak, Pakistan'da ne görüyorsak, Somali'nin belirli yerlerinde ne görüyorsak, bileyim Etiyopya'da, Kenya'da filan böyle, Bangladeş'te filan ne görüyorsak budur. Türkiye Cumhuriyeti de bunlarla beraber aynı ligde, aynı ortamda, aynı satırda yer alamaz. Bu yüzden tevhid-i tedrisat getirilmiştir. Tevhid-i tedrisatla eğitim devletin tekeline alınmıştır. Ve bu tekel doğrultusunda da az önce bahsettiğim gibi vatana millete hayırlı, aydınlık fikirli, çağdaş yurttaşların yetiştirilmesine çalışılmıştır. Fakat işte zaman içerisinde öncelikle köy enstitülerinin kapatılmasından itibaren daha böyle yozlaşmış, yozlaşmış, yozlaşmış hale gelerek en son işte içinde bulunduğumuz duruma gelmiştir. Küçücük kızlar, küçücük erkekler şalvarlarla, cübbelerle, böyle tuhaf tuhaf giysilerle filan ortalıkta koşturmaya başlamışlardır. Yani çok kötü bir görüntü bence, acı bir görüntü. Türkiye Cumhuriyeti'ne yakışmayan bir görüntü. İşte bunların olmaması için, yani bahsetmiş olduğumuz bu gerici grupların iktidarı ele geçirmesine engel olmak için, aslında burada hedef iktidarı ele geçirmeleri de değil, Cumhuriyeti yıkma amaçlarına ulaşamamaları için yirmi sekiz Şubat'ta bir adım atılmıştır, öyle diyelim. Bir adım atılmıştır. Ve buna destek sunan, yani bu tür yapılara destek sunan kişi ve gruplara ultimatom verilmiştir. Denmiştir ki kardeşim siz bunu yapamazsınız. Bunu yapabilmeniz için bizi geçmeniz, ezmeniz gerekir. Ha, ne oldu sonra? Yani gericilik çok güçlüdür. Gericilik akıllı değildir ama çok kurnazdır. O yüzden gericiliğin ufak bir emaresi ortaya çıktığında, işareti ortaya çıktığında ezilmesi gerekir. Bayanlar baylar. Bu öyledir. Çünkü siz gericilikle demokrasi üzerinden, demokrasi ile, demokrasi aracılığıyla baş edemezsiniz. Gericilik ortamını bulduğunda sizi boğmayı hedefler, sizi yok etmeyi hedefler. Amacı odur zaten. Dolayısıyla ya bunlar da minnoş minnoş işte takılsınlar kendi kafalarına göre. Aman canım hepimiz insanız. Böyle bir şey yok. Siz gerici, siz karanlık, siz yok edici kişilere, gruplara veya zihniyete yol verirseniz işte o onlar zamanı gelir sizi yok ederler. Yani aydınlığı yok ederler. Onun için bunu bilen askerlerimiz yirmi sekiz Şubat tarihinde bir adım attılar ve buna geçit vermeyeceklerini söylediler. Tabii karşı taraf, yani o gerici kişiler, gerici akım, gerici zihniyet, bunu bir kenara yazdım. Maalesef bir şekilde gücü ele geçirdiğinde ilk hedefi, hatırlarsanız, ilk hedefi ordu oldu. İlk hedefi askerler oldu. Çünkü maalesef daha önceki yayınlarımızda da bahsettik. Bizim Cumhuriyetimiz ve Cumhuriyetin bu ülke insanına vermiş olduğu haklar maalesef böyle tırnaklarla kazıya kazıya elde edilmiş haklar değil. Tepeden verilmiş haklar. Dolayısıyla Bunun hep bir, birileri tarafından korunması veya korunabileceği düşünüldü. O birisi de hep askerdi. Bundan dolayı ki gericilerin en büyük hedefi gücü ele geçirdiklerinde askerler oldu. Ne oldu? Ergenekon diye bir şey uyduruldu. Balyoz diye bir şey uyduruldu. Evet, pek bir şey uyduruldu. İnsanlar hapislerde çürütüldü, öldürüldü. Resmen öldürüldü. Kuddusi Okkır'ı hatırlayın. İnsanlar öldürüldü. Hani bu kindar nesil, belki şimdiki nesil değil ama işte bu kindar nesil isteyen kindarlar diyelim. yirmi sekiz Şubat'ın sebepleri da yirmi sekiz Şubat'ın mimarı olarak gördükleri insanları da, işte Çetin Doğan, Çevik Bir gibi insanları da bir şekilde hapislerde çürütmeye kalktılar. Fakat işte gün geldi, bu kararlarından vazgeçmek, bir adım atmak durumunda kaldılar. Ve onları salıverdiler. Bu bence yirmi sekiz Şubat'ın bir galibiyetidir. Şöyle ki yirmi sekiz Şubat'ın, yani orada insanlara veya topluma açıklanmak istenen durumun şu anda biz meyvelerini belki de edinelim. Çok acılar çektik bugüne gelene kadar ama bundan sonra sivil insanlar olarak bizim atacağımız adımlar bir daha yirmi sekiz Şubat olmamasını sağlayacaktır. Diyelim ve yayınımızı burada sonlandıralım. Sonraki yayınımızda buluşabilmek umuduyla hoşça kalın.